30. Lem'anın 6. nüktesi. İsm-i Kayyum'a bakar. İsm-i Hayy'ın bir hülâsası, Nur Çeşmesi'nin bir zeyli olmuş. Bu İsm-i Kayyum dahi 30. sözün zeyli olması münasip görüldü. İsm-i Kayyum, İsm-i Kayyum'a bakar. İsm-i Hayy'ın bir hülâsası, Nur Çeşmesi'nin bir zeyli olmuş. Bu İsm-i Kayyum dahi 30. sözün zeyli olması münasip görüldü. Yani 30. sözü hatırlarsak orada iki bölüm var. Birinci maksatta eneden bahsediyor. İkinci maksatta, ikinci kısımda zerreden bahsediyor. Zerrelerde Cenab-ı Hakk'ın tecellisinden bahsediyor. Oradaki işte zerrelerde tecelli eden hakikatlerden bahsediyor. Kayyumiyet de bir büyük bir hakikat yine zerreler aleminde gözüküyor. Dolayısıyla Kayyum ismi de yine 30. sözün zeyli olması münasip oluyor yani. Kayyum. Orada münasip görüldü diyor ya. İtizar, bu çok ehemmiyetli meseleler ve çok derin ve geniş İsm-i Kayyum'un cilve-i azamı hem muntazaman değil, belki ayrı ayrı lemalar tarzında kalbe hutur ettiğinden, hem gayet müşevveş ve acele ve tetkiksiz müsvedde halinde kaldığından, elbette tabirat ve ifadelerde çok noksanlar, intizamsızlıklar bulunacaktır. Meselelerin güzelliklerine benim kusurlarımı bağışlamalısınız. İhtar, İsm-i Azam'a ait nükteler, azami bir surette geniş, hem gayet derin olduğundan, hususan İsm-i Kayyum'a ait meseleler ve bilhassa birinci şuağı, haşiye bu risaleyi okuyan, eğer mütefennin değilse birinci şuağı okumasın veya ahirde okusun, ikinciden başlasın. Birinci şuağı maddiyunlara baktığı için daha ziyade derin gittiğinden, elbette her adam her meseleyi her cihette anlamaz. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Elbette her adam her meseleyi her cihette anlamaz. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Çok önemli bir kaide. Yani her adam her meseleyi her cihette anlamaz.
Çünkü mesele büyük diyor, geniş diyor, derin diyor. İnsana ihtiyaç hissetmesi, belki insan merak etmiyordur, belki o noktalara düşünmüyordur. Ondan sonra vesaire çok sebepler olabilir. Ama mutlaka ne olacaktır diyor. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Mutlaka ona bakan bir yönü, bir derecesi, mertebesi olacak. Mutlaka istifade edecektir diyor yani. Bir de kaide geliyor arkadan. Bir şey bütün elde edilmezse bütün bütün elden kaçırılmaz kaidesiyle. Bize şöyle bir şey oluyor. Anladım, anlamadım. Bir şeyi anladım ya da anlamadım. Yani arasını, yani biraz anladım. Öyle de bir şey var yani. Biraz anladım, biraz da anladım, biraz da anladım. Yani tam anlamasak bile hiç de anlamayacağız değil. Gene arada bir mertebede yine bir istifademiz olacak. Çünkü tam anlama diye bir şey zaten olsa çok büyük zatlar oluruz yani, değil mi? Çünkü maneviyat olarak, şey olarak yani. Demek ki ona göre de çok emek vermemiz lazım yani. Ne kadar emek verirsek o kadar açılacak. Biz az bir emekle tam anlamak istiyoruz. O da olmayacağına göre. Dolayısıyla yani her gayretimiz derecesinde biraz daha anlayacağız. Öyle öyle gidecek. Bir şey bütün elde edilmezse bütün bütün elden kaçırılmaz kaidesiyle bu manevi bahçenin bütün meyvelerini koparamıyorum diye vazgeçmek kâr akıl değildir. Yani Risale-i Nur böyle bir defa okunacak, kenara konacak kitap değil. Eğer bir defa okunup kenara konacak kitap olsaydı bir defada her şeyi anlamamız gerekirdi. Anlamış olurduk, değil mi? Halbuki öyle olmuyor. Okuyorsun yani bir derya gibi, bir deniz gibi. Ondan sonra her okudukta bir istifade ediyorsun. Demek ki bu ömür boyu böyle okunacak bir kitap yani. Belki ömür boyu okusak yine bitmeyecek manalar. Ahirete intikal edecek. Cennette de yine biz Cenab-ı Hakk'ı tanımaya devam edeceğiz. Değil mi? Marifetullah orada da devam edecek. Çünkü nihayesi bir hakikatla karşı karşıyayız yani. Onun için bir şey bütün elde edilmezse bütün bütün elden kaçırılmaz kaidesiyle bu manevi bahçenin bütün meyvelerini koparamıyorum diye vazgeçmek kâr akıl değildir. İnsan ne kadar koparsa o kadar kârdır. Maddi şeyleri böyle düşünüyoruz. Hepsini alamıyorum diye ondan sonra terk etmiyoruz bir bahçeyi, değil mi? Ne kadar koparırsak kâr diyoruz. Risale-i Nur da bir bahçe. Oradan da yani her defasında birazcık ondan sonra istifade etsek kârdır demek lazım. İnsan ne kadar koparsa o kadar kârdır. İsmi azama ait meselelerin ihata edilmeyecek derecede genişleri olduğu gibi akıl görmeyecek derecede inceleri de vardır.
Hususan İsm-i Hay ve Kayyum'a ve bilhassa hayatın iman erkanına karşı remizlerine ve bilhassa kaza ve kader rüknüne hayatın işaretine ve İsm-i Kayyum'un birinci şuağına herkesin fikri yetişmez. Fakat hissesiz de kalmaz. Belki her halde imanını kuvvetlendirir. Saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanın kuvvetleşmesi, ehemmiyeti çok azimdir. Saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanın kuvvetleşmesi, ehemmiyeti çok azimdir. Yani insanın ebedi hayatı kazanması çok mühim bir mesele. Ebedi hayatın, saadet-i ebediyenin anahtarı iman oluyor. Değil mi? İmanla alakalı. Mesela ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kimlere cenneti hazırladığını söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenü ve amilü salihat. İman ve salih amel işleyenlere beşaret ver ki altında nehirler akan cennetler onlarındır. Yani kimlere cennet verilecek? İman eden ve salih amel işleyenlere. Demek ki cennetin anahtarı iman ve salih amel. O zaman yani salih amel de imana bağlı zaten. Çünkü iman etmeden salih amel olmaz yani. Dolayısıyla iman olmuş oluyor anahtarı. Eğer Risale-i Nur'daki iman bahisleri de bizim imanımızın kuvvetleşmesine vesile oluyorsa o da çok ehemmiyetli oluyor. Bizim de onları işte okuyup istifade etmek için tekrar tekrar okumak lazım yani. Saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanın kuvvetleşmesi ehemmiyeti çok azimdir. Mesela şimdi adam ibadet edecek. İbadet etmesi için mesela namaz kılacak mesela. Bir adam namaz kılması için niye namaz kılacak? Allah emrettiği diye. Değil mi? Allah emrediyor. Onun için namaz kılıyoruz. Allah kim yani? Allah kim emrediyor? Değil mi? Mesela bizim sınıfımızda bir arkadaşım bize bir şey emretse kendin yap deriz değil mi? Ama mesela şey emretse okul müdürü veya padişah emretse koşa koşa gideriz. Değil mi? Şimdi Allah emrediyor diyoruz, yerimizden kalkmıyoruz. Demek ki biz Allah'ı yani okul müdürü kadar bile tanımıyoruz yani haşa. Halbuki bütün işte yani Kayyum ismini okuyacağız, bütün kainatı yoktan var eden. Her an ona hayat veren zat. Yani demek ki bilse insan Cenab-ı Hakk'ı Allah böyle bir zat emrediyor diyecek, hemen koşacak yani. Demek ki orada iman, Allah'ı bilmede eksiklik var. Demek o hallolsa diğer bütün meseleler hallolacak demektir yani. Onun için yani İşaret Hoca'da öyle bir cümle geçiyor değil mi? Yani ibadetlere diyor insanları imtisal ettirmek için saniin azameti zihinlerde tespit ve idame lazım diyor. Yani kişinin beyninde Allah'ın büyüklüğü yerleşecek. İnsan Allah'ın büyüklüğünü düşünebilecek yani. O zaman emirleri yerine getirir diyor.
O da iman olmuş oluyor otomatikli. Saadet ebediyenin anahtarı olan imanın kuvvetleşmesi ehemmiyeti çok azimdir. İmanın bir zerre kadar kuvveti ziyade olması bir hazinedir. İmanın bir zerre kadar kuvveti ziyade olması bir hazinedir. İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki diyor ki, bir küçük mesele-i imaniyenin inkişafı benim nazarımda yüzler ezvak ve kerametlere müreccahtır. İmam Rabbani Ahmed-i Faruki diyor ki, bir küçük mesele-i imaniyenin inkişafı, yani imanın altı rüknü var, onlar değil. Mesela iman, Allah'a iman rüknünün içerisinde binlerce mesele var. Bir tanesi yani. Ne böyle diyor yani. Bir küçük mesele-i imaniyenin inkişafı. Mesela diyelim ki Cenab-ı Hakk'ın kaç ismi var? 1001 ismi var değil mi? Bir ismin manasını anlasa, onun tecellisini kainatta görse mesela, veya o ismin binler tecellisinden bir tecellisini görse, bir küçük mesele imani oluyor. Bir küçük mesele imaniyenin inkişafı benim nazarımda yüzler ezvak ve kerametlere müreccahtır. Adam yüzlerce keramet sahibiymiş. Yüzlerce keramet sahibi olacağına kalbinde imanın bir zerre inkişaf etse benim için daha üstün diyor. Kim söylüyor bunu? İmam Rabbani Ahmed-i Faruki diyor ki, bir küçük mesele imaniyenin inkişafı benim nazarımda yüzler ezvak ve kerametlere müreccahtır. Yani böyle aynı zamanda hedef ne olması lazım? Onu tayin etmiş oluyor değil mi? Hedef keramet sahibi olmak, keşif sahibi olmak bu değil. Hedef marifetullah'ta ilerlemek yani. Asıl mesele. Yani Allah'ı tanımakta. Allah'ı biraz daha tanısak o olacak yani hedef. Her defasında yani her gün biraz daha tanımamız lazım. Biraz daha tanımamız lazım. Yani hedefimiz Cenab-ı Hakk'ı tanımak olacak yani. Sürekli o hakikati biraz daha anlamaya, biraz daha anlamaya, o noktada bir hayat boyu işte Cenab-ı Hak onun için yaratmış zaten.